Abi yoğurdu birikmiş, ben de dedim alayım, ne yapayım şimdi? Saçma saçma paket gönderdiler. İki tane ayakta vardı.
Pazarda da koronavirüs önlemlerine uymayanlara ceza yağdı. Zabıta ekipleri 3 metre kuralını ihlal edenlere toplam 784 Türk lirası para cezası kesti.
Uyarıları dikkate almadılar, ceza yediler.
3 metre kuralına uymadığınız için yasal işlem uyguluyoruz. Haberiniz olsun.
Zabıta ekipleri İstanbul Gazi Osman Paşa'da görevdeydi. Pazara gelenlere uyarılar tek tek yapıldı. Alınan önlemler anlatıldı.
Özellikle mesafe olayı ve mal seçme olayı. Esnafımıza maske konusunda, eldiven konusunda yardımcı oluyoruz. Mesafe konusunda uyarıyoruz. Gerekli uyarılar yapıyoruz. Mutlaka ki buna çok dikkat ediyoruz. Tezgahlar arasındaki mesafe olayına 3 metre de bırakmış oluyoruz.
Tezgahlar dolaşıldı, maske dağıtıldı. Önlemler tekrar hatırlatıldı.
Da maske vereyim sana zahmet. Kesinlikle vatandaşa ürün seçtirmiyoruz. Mesafeyi de koruyalım size zahmet.
Daha sonra tüm bu uyarılara uymayanlar için denetimler başladı. İki pazar esnafına ceza kesildi.
3 metre kuralına uymadığınız için yasal işlem uyguluyoruz. Haberiniz olsun.
Mesafe kuralını ihlal eden pazarcılara 392 lira para cezası yazıldı.
Tezgahlar arası 3 metre bırakması gerekirken esnafımızı uyardık. Buna uymadığı için şu anda emre aykırıdan dolayı kendisine Kabahatler Kanunu'na göre işlem yapmaktayız efendim. 392 TL efendim.
Aynı zamanda pazar girişinde kimlik kontrolü yapıldı. 65 yaş üzeri olduğu belirlenen bir vatandaş evine gönderildi.
Evine gideceksin şu an, tamam mı? Bir dahaki biz gördüğümüz zaman ekip arkadaşımızla birlikte size ceza yazmak zorunda kalacağız.